Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyada iki tip insan vardır. Acaba sen hangisisin testini yapacağız. Bu testi istiyorsanız zaten onedio nokta com'a girip bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. Hangi tip kulaklığı kullanmayı seviyorsun? Tabii ki de bunu. Çünkü bu videoyu bile bununla çekiyorum. Peki bir yıl olurken genellikle gerçek doğum gününü mü yazarsın yoksa sahte bir doğum günü mü kullanırsın? Hmm. Bunların hangisi gerçek hangisi değil? Hmm. <clears throat> Gerçek tarihi yazalım. Tostunu genellikle ortadan yatay bir şekilde mi kesersin yoksa tam hipotenüsten çapraz bir şekilde mi? Ben ne çapraz şekilde ne yatay şekilde keserim ama çapraz şekilde keserim. İnternette vakit geçirirken yeni sekmeler yoluna mı dolaşırsın, siteler yoksa her biri için yeni pencereler mi açarsın? Sekmeler açarım. Kitap okurken sayfa aralarına kitap ayracı ve benzeri şeyler koyarsın yoksa sadece kaldığı sayfa kenarını kırırsın. Kenarını kırarım yeter. Canın çek çekecek şimdi ama ne yapalım? Çikolata yerken tek tek parçaları koparak yersin yoksa direkt ısırırsın? Tabii ki de direkt ısırırım. Peki sen analog saat mi kullanıyorsun yoksa dijital mi? Dijital. Sabahları uyanmak için bir alarm mı kurarsın yoksa destek olsun diye birden çok? Bir alarm yeterli. Ben bir alarmda uy- uyanabiliyorum. Kitapları rafı büyükten küçüğe düzgün bir şekilde dizersin yoksa karışık mı? Karışık dizerim yahu. Telefonda uygulamanın hepsi ayrı ayrı mıdır yoksa hangi, hepsini kategoriye göre klasöre mi? Ayrı ayrı durur. Tip bir. Düzenli, mantıklı ve dürüst. Sen genellikle derli toplu ve düzgün ortamlarda olmayı seviyorsun. Karmaşaya, dağınıklığa hiç ama hiç gelemiyorsun. Bu yüzden hem özel hem de profesyonel hayatında son derece düzenli, planlı ve organize bir insan olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan karar alırken veya bir konu hakkında harekete geçerken duygularının veya hislerinin seni etkilemesine izin vermiyorsun. Yok artık. Daima mantıklı bir şekilde düşünüp aklınla hareket ediyorsun. Ayrıca yalandan dolandan, kandırmacalardan, oyunlardan ve entrikalardan hiç haz etmiyorsun. Çevrende mümkün olduğunca senin gibi bir sağlam insan olmasını istiyorsun. Tamam, şu doğru ama diğerleri bence yanlış. Yani diğerleri yanlış. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Aslında çok çabuk bitti bu. Ama ne yapalım, böyle. Bitti. Bir daha e, bu böyle test isterseniz beğenebilirsiniz ya da yoruma istiyorsanız yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi akşamlar. Görüşürüz.